Merhabalar gençler, ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçardın. Gene ilişkiler üzerine bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere bahsetmek istediğim şey, hani şu sokaklarda sütyenle gezen kızlar var ya, o kızlar ve anneleri. Gençler, esasında bu kızlar sadece çarpık sosyal düzenin değil, aynı zamanda annelerinin de ürünüdür. Eskiden bizim neslimiz olan kadınlar gençken son derece ölçülü bir hayat yaşarlardı. Çünkü evlerindeki babalar gerçekten erkekti, kuralları olan ve kızlarını yetiştirmeyi bilen, aynı zamanda eşlerini yönetmeyi bilen erkeklerdi. Eskiden beta erkeklerin sayısı daha azdı, alfalar daha fazlaydı ama içinde olduğumuz zamana gelinceye kadar beta erkeklerin sayısı çok arttı. Kızlar da feminenliği bir tarafa bırakıp maskülenleşmeye başladı. Bunun sebebi aynı zamanda esasında bizim neslimiz olan kadınların sokaklarda esasında sütyenle pekala gezmek istemiş ama o babaların varlığında sokaklarda sütyenle gezememiş olmalarıdır. Aynı zamanda katı ve disiplinli bir aile yapısı içerisinde büyüyüp arkadaşlar bu zamanın kızları kadar kendilerini çok rahat ve cömert bir biçimde umumi topluma kendilerini takdim edememiş olmalarıdır. Ve o kızlar büyüdükleri zaman işte içlerindeki o eziklik duygusu var ya, bunu aynı zamanda sokaklarda sütyenle gezen kızlar yetişmesine neden olarak aynı zamanda bir yerde hani tatmin ettiler. Bu aslında içlerindeki bastırılmış duyguların bir sonucuydu. Zaten bu sütyenle gezen kızları yetiştiren anneler, bunların pek çoğu zaten babadan muzdariptir ve babalarını gerçekten zalim aynı zamanda erkekler olarak görmüş, baba baskısıyla yetiştiklerini düşünmüş kadınlardır. İşte bu kadınlar o sütyenle gezen kızları yetiştirirken aynı zamanda babalarının toplumsal düzeninden intikam da aldılar ve işte bu anlamda aynı zamanda babalarına karşı belli bir ego mücadelesi yaptılar. Kadınla erkek arasındaki o bitmek tükenmek bilmeyen ego mücadelesinin, ki bu ego mücadelesini hep kadın başlatır, erkek değil. Arkadaşlar işte bu ego mücadelesi başlangıçta o annelerle babaları arasındaydı.
Ve işte bu aşamada özellikle kızlarını baskı altında dedikleri o e, maskülen erkekler tarafından idare edilen ailelerde büyütmek istemediler. Betalarla evlendiler ve beta erkeklerle beraber çocuk büyütürken tabii ki dostlar o sütyenle ve daracık taytlarla sokaklarda gezen kızlar var ya, o kızları yetiştirdiler. Aynı zamanda bu düzene e, boyun eğen, aynı zamanda bu kızları gördüğü zaman ailesindeki bu kızlar dahil görmezden gelen beta erkekler yetiştirdiler. Kadınlar hani hep diyor ya, erkek kalmadı, erkek kalmadı, erkek kalmadı. Arkadaşlar, kadınlar erkekleri şu anda hiç beğenmiyorlar. Karşılarına çıkan erkeklerin pek çoğuna erkek değil gözüyle bakıyorlar. Lakin bu erkekleri hep kadınlar yetiştirdi. Ve bu erkek değil denen erkekler var ya, hep kendi annelerinin eşleriyle ve babalarıyla aralarındaki ego kavgasının, ego mücadelesinin, o bitmek tükenmek bilmeyen kadın egosunun aynı zamanda kurbanı erkek çocuklardır. Ve kadınlar bir yandan beta erkekler yetiştirdiler, bir yandan sokaklarda daracık taytlarla ve sütyenlerle memelerini sergileye sergileye gezen çocuklar yetiştirdiler. Ve aynı zamanda bunu görmezden gelen, içine sindirebilen erkek çocuklar yetiştirdiler. Bir yandan da diyorlar ki erkek kalmadı. Oysa ki bu düzen kadınların eseri. Dostlar, o kadınlar doğru duydunuz. Eğer ki e, büyüdükleri zaman ve süreç geçmişteki gibi olmasaydı, günümüzdeki gibi ol bir süreç içinde yaşasalardı, büyüselerdi, emin olun o anneler de daracık taytlarla ve sütyenlerle oralarını buralarını ve memelerini sergileye sergileye sokağa çıkmaktan çekinmezlerdi. Ama o zorba baba dedikleri babalar var ya, o babaların evlerinden aşifte çıkamadığı için o şekilde yaşayamadılar, o şekilde büyüyemediler. Babalarından aslında o kızları ve o beta, vasıfsız, berbat erkekleri yetiştirirken intikam aldılar. Kendi çocuklarını piç ettiler.
Bakın gençler, kadın öyle bir şeydir ki e, bizim gençlik zamanlarımızdaki kadın nesli bitti. Bunu bilin. Artık sizin nesliniz kızlar var ve bu kızlara güvenebilmeniz, hele ki hele evlat güvenebilmeniz çok zor. Evlilikler facia. Ekseriyetle zaten evliliklerin büyük bir kısmı boşanmayla bitiyor. Bakın, eğer ki boşanırsanız, ki pek çoğunuz boşanacaksınız, evlatlarınızı annede bırakmayın. Bizim zamanımızda bir söz söylenirdi. Anne o kadar kıymetli ki denirdi. Çocuk babasız kalsın ama annesiz kalmasın denirdi. Gençler, içinde olduğumuz zamanda bu olay çok değişti. Eğer ki boşanırsanız evlatlarınızı öz annede bırakmayın. Bu zamanda çocuk annesiz kalsın, babasız kalmasın. Ve gerçekten erkek adam dediğimiz babalar çocuklara çok lazım. Ve her aşamasında çocuklarınızın yetiştirilmesine katkınızı sunun. Olayı sadece annenin tekeline bırakmayın. Bu iş kadın tekeline kalırsa, yani evlatlarınızı yetiştirme işi, işte o aşamada çocuklarınız ister istemez zamane kadınlarının ego mücadelesine kurban olacaktır. Kadınların alışkanlıkları vardır. Sizden boşandıkları zaman yeni bir hayata başlayacaklar. İplerini koparacaklar, istedikleri gibi yaşayacaklar ve işte o esnada sizden intikamlarını da alacaklar. Belki geri yanınız duyacak bu yaptıklarını ama önemli değil. Onlar gene de hayatlarına giren her erkekle sizden intikam alacaklar. İşte bu esnada çocuklarınız eğer annede kalırsa çocuklarınızı o hayata alıştıracaklar. Zaten toplumsal düzeni bu hale getiren bu global sistem bu yüzden kadınlara oynadı toplumsal düzeni çökertirken. Çünkü kadın bir hayata alışırsa çocuklarını da alıştırır. Çünkü alıştırmazsa çocuklarını o hayatı yaşayamayacaktır. Kadınlar alışkanlıklarıyla yaşar. Bunu unutmayın. Bu nedenle eğer ki boşanırsanız, ki dediğim gibi pek çoğunuz boşanacaksınız, çocuklarınızı öz annede bırakmayın. Çocuklarınızı üvey anne büyütsün ama sizin evinizde büyütülsün. Erkek adamın evinde büyütülsün çocuklar.
Bu zamanın kızlarına evlat emanet edilmez. Çünkü o hayatı yaşayacaklar. O çocukları o hayata alıştıramazlarsa o çocuklarla o hayatı yaşayamazlar. Ve kadın öyle bir ego mücadelesine girer ki böyle bir durumda kendi çocuklarını bile piç etmekten çekinmez. Haliyle ne olacak? O hayata çocuklarını alıştırabilmek için daracık taytlarla ve sütyenlerle oralarını buralarını ve memelerini toplum içinde sergileyen kızlar ve bu kızları içine sindirebilen, kişilik gelişimini tamamlamamış berbat beta erkekler yetiştirecekler. Zaten o çocukları yetiştirmezlerse ipini koparmış bir kadın gibi yaşayamazlar. Ve işte bu aşamada o erkek çocukları ne yazık ki bu hayatları aynı zamanda kaldırmaya, anlıyor musunuz? Alıştıracaklar. Ve evlatlarınıza bunu yapacaklar. Çünkü kadın bir hayata alıştığı zaman çocuklarını da alıştırır. Kadın bir şey öğrendiği zaman çocuklarına da öğretir. İşte erkekleri betalaştırırken, erkekleri feminenleştirirken, kadınları maskülenleştiren, yani kadınları erkekleştiren bu düzen bu nedenle kadınlara oynadı hep. Çünkü kadının erkekle arasındaki ego mücadelesi hiç bitemiyor. Bunu biliyordu bu düzen. Ve bu düzen gayet iyi biliyordu ki eski kuşaktan düzgün toplumsal kurallarla ve geleneklerle yetiştirilmiş kadınların içlerinde aslında bastırılmış pek çok duygu vardı. Bir şekilde kaşıyıp o duyguları kadınların egolarını harekete geçirip kadınları erkeklere karşı patlatmak lazımdı. Ve ardından da o geçmişte erkek adam babalar tarafından büyütülmüş haliyle daracık taytlarla ve e, sütyenlerle memelerini ve oralarını buralarını topluma sergileyemeden yaşamak zorunda kalmış kadınlarla toplumsal düzeni değiştirmeyi kafasına koydu bu sistem ve büyük ölçüde başarılı oldu. Kısacası gençler bakın, alfa erkeği olacaksınız. Betaları uyandıracaksınız ve maskülen olacaksınız. Ve ardından da Beraber olduğunuz kadınlarla olan ilişki süreçlerinizi özellikle vericileşmeden yöneticileşeceksiniz. Zaten kadınlarda başarılı olan erkeklerin ortak özelliği budur. Vericileşmezler. Hani bu ne istersen yaptım, senin için saçımı süpürge ettim, gene de yetmedi Leyla diyen erkekler var ya, o erkekler emin olun. Her zaman friendzone'a atılır kızlar tarafından. Ondan sonra da ilgileri, sevgileri, duyguları ve çabaları sömürülür. Ve kadınlar öyle erkeklere kendilerine ait hissetmezler. Kadınlar öylelerini hem sömürürler hem de aldatırlar. Ve ardından da öylelerini bir de yaptıkları onca şeyin üzerine bir de o ilişkiyi bırakıp gitmek zorunda bırakırlar. Kadınlar böyle erkeklere karşı çok acımasızdır. Bundan emin olun. Bu nedenle vericileşmeyin. Bir kızın ihtiyacı olmayan hiçbir şeyi ona sağlamayın. Çok zaman ihtiyacı olan şeyleri bile aslında sağlamamanızın öneminin farkına varın. Çok zaman ilginizi doğrudan kıza yönlendirmeyin. İlgisini gösterme fırsatı tanıyın. Git gel ilişkiler, bunlara çok dikkat edin. Git gel yapıyorsa gönderin. Git gel yapılan bir ilişki aslında o ilişkinin bitiyor olduğunu gösterir. Muhtemelen sizin yerinize birinin bulunduğunu gösterir. O ilişkinin henüz olgunlaşmadığını ve gerçekten sizin varlığınızın üzerine katma bir değer yaratabilecekse o erkek, o erkek nedeniyle sizi terk edecek demektir. O zamana kadar aynı zamanda git gel ilişki içerisinde sizinle olmaya devam edecek demektir. Anlıyor musunuz? Haliyle ilişki sürecini yönetebilmeyi bilin. Değerinizi haliyle çok vericilikle ve ilişkiye muhtaçlığınızı göstererek, değerinizi düşürerek kendinizi ucuzlatmayın. Aynı zamanda kızlar sizi elde etmek zorunda kalsınlar. Cepteki sevgili olmayın. Çünkü bir kız cepte taşıdığı sevgiliyi kaybetmekten korkmaz. Onu feda etmekten de korkmaz, sömürmekten de çekinmez. Kızlar böyle erkeklere kişiliksiz erkek gözüyle bakar. Kişilik gelişimini tamamlamamış, aynı zamanda aciz ve zavallı erkek gözüyle bakar.
Haliyle vericileşmeden, sevgiliniz için pek çok şey feda etmeden ilişki sürecini yönetebilen, aynı zamanda kuralları olan erkekler olun ve sevgilileriniz ya o kurallara uyacak ya da defolup gidecek. Bunu bilmeliler. O seçimi onlar yapacak. İşte o zaman da gidene kal demeyin. Bassınlar gitsinler. Yerine bir başkasını bulun. Haliyle bırakmayı öğrenin. Bırakmayı öğrenmiş olsanız inanın bana bu sorunu büyük ölçüde zaten kendiliğinden çözebilmiş olacaksınız. Çünkü gittiği zaman geri dönemeyeceğini bilecek. Bakın gençler, bitmesi gereken bir ilişkiyi bitirin. Affettiğiniz zaman esasında ilişkiye yeniden başlamıyorsunuz. Kaldığınız yerden devam ediyorsunuz. Kişiler değişmez. Bunu bilin. Bu nedenle aynı zamanda aldatılmak, saygısızlık, küçümsenme, kullanılma ve sömürülme, böyle şeyleri affetmemeniz gerektiğini bilin. Bakın kızlar e, aldatıldığının farkında olup hala ilişkinin içinde bulunan, duran erkeklerden nefret eder. Onları ya terk ederler ya friend zone'a koyarlar. Ondan sonra da ilgilerini, sevgilerini ve çabalarını sömürürler. Bir yandan aldatırlar, bir yandan da eninde sonunda o ilişkiyi bırakıp gitmek zorunda bırakırlar. Kızlar öyle erkeklerden hiç hoşlanmaz aslında. Anlıyor musunuz? Haliyle aldatıldığınızı fark edersiniz. Arkadaşlar çok rica edeceğim, o ilişkiyi kurtarmaya çalışmayın. Bitirin. Defolsun gitsin. Ve en önemlisi o kızı affetmemeniz gerektiğinin farkında olun. Eğer ki o kızı affederseniz emin olun daha kötü olacak. Daha kötü olacak. Böyle bir ilişkiyi hak etmiyorsunuz. Hiç kimse hak etmez. Ne erkek ne kadın. Aldatıldığınız ilişki içerisinde durmayın ve affetmeyin. Saygısızlığı affetmeyin. Kullanılmayı affetmeyin. Küçümsemeyi, aşağılanmayı kabul etmeyin ve dahası affetmeyin. Kızlar böyle şeyleri affetmeyen erkeklerden hoşlanır. Arkanı dönersin, erkek gibi basarsın gidersin. İşte o an bir erkeğin gidişini seyreder. Bu bile önemlidir. Ama affedersen seninle ilgili bütün hayalleri, Bir erkek kişilikle arasındaki tüm fikirleri, tüm olumlu düşünceleri, tüm hayranlıkları, geçmişten getirdiği sevgi bile biter gider. Aldatıldığını bilip o ilişkinin içinden kısacası çıkmayan, o kızı terk etmeyen bir erkek o kızın gözünde acınası bir erkek durumuna düşer. Belli bazı şeyler var ki affetmeyin. Affetmeyeceğinizi de bilsinler. İşte o zaman sizi kaybedecekler. Bunun farkında olsunlar. Ama kızlara bunları göstermiyorsunuz. Ve onlar da bir yandan sizi sömürmekten çekinmiyor. Öbür yandan sizi aldatmaktan çekinmiyor. Öbür taraftan bir de e, sizi sömürüp ardından tüm feda ettiğiniz şeylerin bakın üzerine su içip bir de defolup gitmek zorunda bırakmaktan çekinmiyorlar. Neden sanıyorsunuz? Çünkü sizi kaybetmekten korkmuyorlar. Pek çoğunuz betasınız ve pek çoğunuz kızların hep arka cebinde geziyorsunuz. Cepteki sevgilisiniz, çantada kekliksiniz. Anlıyor musunuz gençler? Ve bahsettiğimiz kızlar işte o kızları yetiştiren annelerin ürünü. Ve öyle bir kızla evlendiğiniz zaman o kızı yetiştiren o kadın var ya, o kadına anne demek zorunda kalacaksınız. Ve o mağdur gözüyle bakabileceğiniz kadın işte yaşayacağınız hayatın temel sebebi. Yani o annenin ta kendisi. Ve size bu şeylerin hepsini yaşatan o kızlar var ya, işte o annelerin ürünleri. Ve dahası nasıl bir kadın feminen olmaktan vazgeçip maskülenleşir? Bu çekilen acılarla alakalı değildir. Konu kadının kişiliğiyle alakalıdır. O kadın neden maskülenleşir biliyor musunuz? Feminen kalmayı beceremediği için. Çünkü aslında kişilik sahibi değildir ve dahası kişiliği güçlü bir kadın da değildir. İşte bu nedenle hayata direnemez, kadın olarak kalamaz ve erkekleşir ve dahası onu maskülenleştirmeye çalışan düzen onu şeytana çok kolay uydurur. Şeytana kolay uyan kadınların hepsinin özelliğidir. O kadınlar kişiliksizdir. Kişilik sahibi olsalar, güçlü kişilikleri olsa o kadınlar maskülenleşmezler. Kadın olarak kalmaya devam ederler ve bu bahsettiğimiz o anneler ve o annelerin yetiştirdiği o kızlar var ya, aynı zamanda kişiliksizdirler.
Ve işte bu tarif ettiğim kızlar için o kadar çok şey feda ediyorsunuz ki sizi kaybetmekten korkmuyorlar. Göstere göstere sömürüyorlar. Hatta o kadar küçülüyorsunuz ki pek çoğunuz size aldattıklarını bile hissettiriyorlar ve gene de kalıyorsunuz o ilişkinin içinden. Ve en önemlisi ne var biliyor musunuz? O kızlar sizi maymun ederken o anneler çok mutlu oluyorlar. Vay be diyorlar, ne kız yetiştirdim be diyorlar. Erkekleri oynatıyor be diyorlar. Eserleriyle gurur duyuyorlar. Neden biliyor musunuz? Kendilerini yetiştiren düzende aynı şeyi yapamadılar. Kocalarını ve babalarını oynatamadılar. İntikamını kızlarla alıyorlar. Ve o kızları yetiştirip ardından da o kızlarla gurur duyuyorlar. Bu kızlar işte o annelerin ürünü. Ne aldığınızı bilin. Aldığınızdan anasının ne mal olduğunu tahmin edebilin. Anlıyor musunuz dostlar? Bu kızlar işte öyle kadınların çocukları aslında. Anneler yapmaz demeyin. Size öyle şeyler anlattım ki emin olun. Anne yapar. Baba anne gibi değildir. Baba anne kadar yapmaz. Yapamaz zaten çünkü erkek. Beta bile olsa o çocukları o şekilde yetiştiremez. Ama kadın öyle bir ego mücadelesi içindedir ki erkeğe karşı. O babaya karşı, yani kocasına karşı tercih edilir marka olarak çocuklarının tercih ettiği ebeveyn olabilmek için. Egosuna kurban bile eder o çocukları. Nasıl bir hayat istiyorsa o hayata çocuklarını alıştırır. Ve ipini koparmış bir kadın şeytana uyar. Şeytana uyan çocuklar, yani daracık taytlar ve memelerini sergileyen sütyenlerle sağda solda gezen aşifte kızlar ve bu kızları içine sindirebilen kişiliği gelişememiş, erkekten ziyade erkeğin en berbat halinden ibaret olan beta erkekler yetiştirirler. Kadın evlatlarına bunu yapar. Bu yüzden boşanırsanız tekrar söylüyorum, çocuğu annede bırakmayın. Çocuklarınızı üvey anne büyütsün ama sizin evinizde, sizin yanınızda büyüsün.
İçinde olduğumuz zaman böyle bir zaman. Allah çocuğu babasız bırakmasın. Annesiz kalsın çocuk ama babasız kalmasın. Evet dostlar, bu da böyle bir video. Yüksek müsaadenizle bu videoyu da burada bitiriyorum ve her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.